İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Hain kavramını o kadar rahat kullanır olduk ki bu demektir ki Orta Çağ karanlık zihniyetine çoktan gömülmüşüz. Orta Çağ karanlığının en temel noktalarından birisi din ve milliyetçilik üzerinden bilimin öldürülmesiydi. Bugün de bilim adına ne varsa yok etme yarışında gayet mahiriz. iki bin on yedi yılında başlayan beyin göçü ülkemizi maalesef yozlaştırıyor ve cahiliye hakimiyetine yol veriyor. Dolardaki yükselişi durdurabiliriz ama cahiliye hakimiyetini zor çözeriz. AK Parti yıllar ama yıllardır Turgut Özal'ın en büyük hayali olan orta sınıfı eziyor. Bu konuda iki bin dokuz iki bin on yıllarında Yeni Şafak gazetesinde başlayan yazılarımı bugüne kadar sürdürüyorum. Bu sorun planlı ve programlı bir politik olarak uzun yıllardır uygulanıyor. Orta sınıf eridikçe bilim ve sorgulama da ortadan kalkıyor. Geriye inanca dayalı bir toplumsal yapı kalıveriyor. Gelin konuya iki örnekle bakalım. Y S S ve Osman Gazi. Turgut Özal, F S M Köprüsü'nü devlet kaynaklarıyla yaklaşık iki yüz seksen sekiz milyon dolara yaptırdı. Bugünkü dolar karşılığı ederi yaklaşık beş yüz milyon dolar civarında bir tutar ediyor. Y S S Köprüsü ise hazine garantili müteahhide yaklaşık üç nokta üç milyar dolar üzerinden yaptırıldı. Verilen hazine garantisi ise yaklaşık beş nokta altı milyar dolardı. Ama yetmedi. Müteahhidin hazine garantisi dört yıl daha uzatıldı. Bu uzatmayla hazine garantisi tutarı yaklaşık sekiz nokta sekiz milyar dolara geliyor. Ama Amerika enflasyonu artışıyla bu tutar on milyar doları da aşacaktır. F S M Köprüsü emsal kabul edildiğinde Y S S Köprüsü'nün devlet tarafından yapılsaydı maliyeti altı yüz sekiz yüz milyon dolara aşamazdı. Biz buna bir milyar dolar diyelim. Osman Gazi Köprüsü ise F S M Köprüsü'nü yapan Japon firma tarafından yapıldı ama işi hazine garantili müteahhit yaptırdı. Japon firma Osman Gazi Köprüsü yapım maliyetini bir nokta iki milyar dolar olarak açıkladı. Bu maliyet aslında F S M ve Y S S köprüleri için bizim verdiğimiz yapım maliyetleriyle birebir uyumlu. İyi ama Osman Gazi Köprüsü'ne verilen hazine garantisi de Amerika enflasyonu hesaplandığında yaklaşık on beş milyar dolara geliyor. Şimdi hesapları birleştirelim. Toplam yapım maliyeti iki milyar dolar civarı olan iki köprüye kim nasıl yirmi beş milyar dolar hazine garantisi verebildi? Hadi yapım maliyetine çevre yolları artı faiz ve kar oranlarını da ekleyelim. Kabaca beş milyar dolara hallolacak iki köprüye yirmi beş milyar dolar hazine garantisi verdiğimizde kalan yirmi milyar doları nasıl izah edeceğiz? Bu konuda yıllardır ve defalarca yazılar yazdım ama bir tane bile açıklama gelmedi.
Faiz maliyeti. Geçen yılın tamamında tüm bankaların tüm T L kredilerinden aldıkları faiz geliri beş yüz otuz iki milyar beş yüz on yedi milyon liraydı. iki bin yirmi yılında üç yüz kırk iki milyar dokuz yüz elli beş milyon lira. İşte bu faiz maliyetini yüz yüz elli milyar lira düşürmek için faiz indirimi yoluna çıktık ve Merkez Bankası faizlerini yüzde on dokuzdan yüzde on dörde düşürdük. Ama o da ne? Merkez faiz düşünce enflasyon düşmeden piyasa artan riskleri ekledi ve piyasa faizleri yükseldi. Naci Ağbal döneminde yüzde on dört on beş aralığında seyreden tahvil faizleri Şahap Bey ilk geldiğinde on yedi on sekiz seviyelerinde seyrediyordu. Şimdi bu tahvil faizleri yüzde yirmi yedi üzerinde. Aslında tahvil faizi demek devletin borçlanma faizi demektir. Merkez Bankası'nın yüzde on dört faizle bankalara verdiği parayı devlet diğer kapıdan bankalardan yüzde yirmi yedi ile geri borç alıyor ve faiz lobisiyle mücadele ettiğimiz söyleniyor. Kredi faizlerinin bile yüzde yirmi bir yirmi iki seviyelerinden yüzde yirmi yedi yirmi sekiz seviyelerine çıktığını bu muhteşem politika sonucu görmüş olduk. Nitekim geçen yılın ilk üç Mayıs'ında tüm bankaların tüm T L kredilerinden aldıkları faiz geliri yüz dört milyar yedi yüz doksan milyon liradan bu yılın ilk üç ayında yüz doksan üç milyar yüz otuz bir milyon lirayı aştığına şahit olduk. Faiz düşürerek faiz artıran ve faizcilere en parlak günlerini yaşatan bir yönetim anlayışı karşımızda. Bankaların faiz gelirlerini yüz milyar lira civarı arttırması yetmedi. Ek olarak kur korumalı mevduat hesaplarında dolar yükseliş farkı olarak yaklaşık yüz milyar liralık bir ek yükü de üstlenmiş olduk. Bu paranın otuz milyarı aşan kısmını Hazine ve Merkez Bankası çoktan ödedi. Kalan kısmı da önümüzdeki aylarda ödenmeye devam edecekler. Ama kur yükselişi bu şekilde devam ederse K K M maliyeti de hızla artarak dört yüz beş yüz milyar liraya ulaşabilir. Bakın yine tekrar edeceğim. Şu berbat faiz indirimiyle asıl kurlar patladı. Sadece ve sadece dört yüz kırk bir milyar dolarlık dış borçların maliyeti şu sekiz ayda üç buçuk trilyon lira arttı. yüz yüz elli milyar faizden tasarruf edeceğiz diye ortaya çıkan maliyeti düşünebiliyor musunuz? Bakın yine üstte bahsettiğim faiz giderlerindeki artışı buna eklemedik. Hatta yıllık üç yüz milyar dolarlık ithalat maliyetini de buna eklemedik. İthalat maliyeti T L bazında yaklaşık iki buçuk trilyon artıyor.
Hazine garantili müteahhitlerin hem Amerika enflasyonundan hem de kur artışından T L bazında gelirlerdeki bir buçuk trilyon lira artışı da buna eklemedik. Hele bir düşünün ama lütfen düşünün. Ortada nas var deyip faiz sebep enflasyon sonuç diye çıkılan yolda yüz yüz elli milyar faiz tasarrufu edeceğiz diye ülkeye trilyonlarca lira zararı hangi matematikle kim nasıl verebilir? Bu matematiği Y S S Köprüsü'nde de gördük, Osman Gazi Köprüsü'nde de. İki köprüde yirmi milyar dolar karanlıkta kalırsa faiz teorisinde üç beş trilyon gitmez mi? Sonra da matematikle bunu ifade edenler cahilliğe mahkum edilmezler mi? Ülkenin bu anlayıştan çıkması ve evlatlarımızı bu karanlıktan kurtarmamız için önümüzde tek seçenek var, o da sandık. Son çıkışa geldiğimizi bilelim. Evlatlarımızı ya kurtaracağız ya da karanlık ortaçağ ülkesi olarak bilimi ve içindeki matematiği yok edeceğiz.